Bak orada Burhan Karamustafaoğlu, Erciyes Üniversitesi'nden emekli öğretim görevlisiyim. yirmi bir yıldan bu yana bu derneğin sorumluluğunu taşıyorum. Dernek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kayseri'de hamiyetperver beş altı kişinin biz Müslümanız, biz tok yatıyoruz ama komşumuz aç farkında bile değiliz. Dernek gerçekten muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan insanların ve ailelerin ve fertlerin olabildiği kadar sosyal hayatının gerektirdiği normal bir insanın, bir ailenin standartlar içerisinde ölçüsünde rahat yaşayabilmesi, kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmesi amacına yönelik hizmetler yürütür. Bu hizmetlerin yürütülmesinde temel prensip ölçülü, kayıtlı, sınırlı ve devamlı olmak esastır. Bu konuyla ilgili ihtiyaç sahibi olan insan bize müracaat eder veya bir vesile, bir vasıta başkası tarafından da önerilebilir. Biz o aileyi davet ederiz. Onunla ilgili aile yapısını, ailenin ekonomik durumunu öğrenmeye gayret ederiz. Hanelerini ziyarete gideriz. Evin durumunu, konumunu, donanımı gözden geçiririz. Ve biz bu ailenin ekonomik aile girişi ne boyuttaysa onu da resmi kayıtlara bağlantılı olarak tespit ederiz. Bir ailenin fertleri başına, fert başına düşen geliri, aylık geliri, asgari uygulanmakta olan asgari ücretin üçte birinden düşük ise bu aile muhtaç bir ailedir der ve bu himayemize alırız. <clears throat> Ve bu çalışmalarımızın kaynağı devletten değil, herhangi bir kurumdan da değil. Sadece vatandaşın buradaki dernek kuruluşundaki amacının uygulanışındaki güvene bağlı olarak fitresini verir, zekatını verir, yardımını yapar. Aidat olarak yapar, bağış olarak da yapar. Himayemizde üç yüz elli dört ay zannediyorum aile var. Bunların ailelerin nüfus, toplam nüfus sayıları da bin iki yüz civarındadır. Biz bu ailelerin nüfus sayılarına göre ayda bir nakit ödeme yaparız. Parasındaki biriktirdiği parayı bu yirmi beş yıl, bu ailemiz yirmi beş yıldır.